Efendim e, az önce almış e, olduğum bir haber e, doğrultusunda e, konuşmak istiyorum. Ekrem İmamoğlu neymiş efendim? E, bir sene e, sekiz ay ceza almış tehdit hakaretten. E, sonrasında diğer dosyaları ne olacak? İçeride mi yoksa çıktı mı? Çıkamaz ki. Çıkamaz. Çünkü bir sene üç yıl altı olan cezalarda hakim ne diyor, savcı? Hakaret, tehdit diyor. Al olan sana diyor. iki bin yedi yüz. Çift taraflı. E şu an beni arayan numarayı da e, şey yapacağım. İfşa edeceğim. Böyle bir şey olabilir mi? Kaç dosya var? Neymiş efendim? İnsanları yalan, yanlış şeylerle halkı galyana getirmeyin. Tehditmiş. <laughs> Açı mı? <laughs> Ay. Bu da mı artçı? <laughs> E tabii. <laughs> Çok güldüm gerçekten. Kaç tane e, davaları var? Şeyi var. Böyle bir şey olabilir mi yani? Ekrem İmamoğlu dışarıya çıkacak. Olmaz. Olabilir ama olmaz. Çünkü tehditten bahsediliyor. Hakaretten bahsediliyor. Direkt dışarıya çıkmış değil ki. Yolsuzluklar nerede? Aa!
Ekrem İmamoğlu'nun dışarıya çıkabilmesi için genel af vermeniz gerekiyor. Burada hükümetime, devletime sesleniyorum. Tek taraflı olursa olmaz. Herkese af çıksın. Ha, af çıkmasını istemiyorsanız o zaman ne yapacaksınız? Kendi adamlarınızı çıkartınız. Doğru mu? Doğru. Genel af çıkması gerekir. Yok İmamoğlu'ymuş. Yok Cumhuriyet suçuymuş. Yok İmam bayıldıymış. Yok patlıcanın karnı yarıymış. Olmaz. O adam da onun da kendine göre sevenleri vardır. Fakat ben e, şunu söylemek istiyorum. Tehdit, hakaret bir yıl sekiz aydan başlıyor. Otomatikmen bunu Anayasa Mahkemesi aykırı gördüğünden dolayı iki bin yedi yüz T L. Ulan İmamoğlu öde çık lan. Kaç davadan yargılanıyorsun? Çok fazla götürdüysen Melih Gökçek gibi onu da öde. O ödesin sana. Veya sen öde. Tilki değil. O kadar beynim çalışıyor ki. <laughs> Neyse, gülmeyeceğim de. Gülünecek bir şey yok çünkü. Gerçekleri söylüyorum. Önce dinlerim, ondan sonra analizimi yaparım. <clears throat> iki bin yedi yüz T L dediğim hem karşı tarafa veriliyor. Ha, hakim bey e, soruyor. Diyor ki, okudum, kör değilim.
E, hakim Bey diyor ki ne? Bu şahıs veya bu e, işte bürokrat İmamoğlu mudur e, veya işte Hüsnü Baysal mıdır neyse, sana ne yaptı evladım diyor. Hakim Bey kararı orada veriyor. Hakim Bey diyor ki ne? Yeni çıkan yasadan bahsediyoruz. Bahsediyorum. yüz otuz ikinci madde yürürlükte. Anayasa Mahkemesi Erdoğan'ı çiğnedi. Çiğner. Çünkü neden? İstediği kadar Cumhurbaşkanımız olsun. O imzalar. Milletvekilleri Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde ne yapar? Önergelerini verir. Cumhurbaşkanımız imzalar. Resmi gazetede yayınlar. O oradan kabullenirse kabullenir. Kabullenmezse direkt Anayasa Mahkemesi'ne gidiyor. Yargıtay'a gidiyor. Yargıtay'ın bir üstü Anayasa Mahkemesi. Burada burada Türkiye'de. Onun dışında olan Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi. Demek ki kaç kere e, şey yapmış. Daha durun. İmamoğlu serbest kaldı da yok bir, bir e, davadan beraat etti de bilmem ne. Ha, bir davadan beraat etmiştir. İkinci davada öyle. Üçüncü dava ne olarak çıkar? Bunu da bilemiyoruz. İmamoğlu'nu sevenler vardır. Tayyip Erdoğan'ı sevenler vardır. FETÖ'yü sevenler vardır. Abdullah Öcalan'ı sevenler vardır. Yani. Tabii ki her şeyi bilincindeyim. Bilmediğim bir şeyi girin efendim. Haberlerde izleme, izlemediniz mi? İmamoğlu bir şekilde e, şey bir davadan e, beraat etti. E, diğer davalar, ben de diyorum ki ne? İmamoğlu'na Benim gıcıklığım yok. AK Parti'ye gıcıklığım yok. Kinim yok. Nefretim yok. Madem öyle eşit olsun ki yani kader mahkumlarına da af verilsin, genel af verilsin. O zaman ben devletimin alnından öpeceğim. Siz bana daha çok yazarsınız. Ben burada okumaya çalışsam, ooo okuya okuya. Bakınız dönemin e, bakanı Bekir Bozdağ beni cezaevinde okuttu. Kaç tane ben ortaokula girdim. Kaç meslek edindim. Şimdi burada alttan yazanları e ben buradan okumaya çalışırsam oho üç tane üniversite değil on üniversiteye çıkar. <laughs> Travma olaraktan <laughs> terlik de yirmiye çıkar. Yani bay hayatta sevmediğim bir hayvan. Baykuş gözlü Abdullah Öcalan'ı. Ay bugün gördüm. Ay çok sinirlendim. Midem bulandı. O yüzden yemek yemiyorum. O ne öyle bakışlar. Bektaş ondan yakışıklı be. Daha sempatik. Veriliyorsa genel af ayırmaksızın verilecek. Yoksa Türkiye, millet, halkı o sandalyeden, kürsüden sizi indirir. Sadece zannetmeyin ki Türk halkı Türkiye Cumhuriyeti'nde, dış devlette yaşayan gurbetçileri de göz önüne alın. Suriyelilere aldınız, yakın seçim yaklaştı ya, mıncolara tutuştu. Ha. Su, e, kazandınız ya, Suriyeliler kendiliğinden gittiler. Türk işçisi, Türk esnafı ne yaptı?
Suriyeliler çok güzel çalışıyor. Türkmenistan olsun, Gürcistan olsun, Suriyeliler olsun. Ha, Türkiye Cumhuriyet vatandaşımız aç kaldı, işsiz kaldı. Ne kadar köyler basıldı. Seçim yapıldığında, oylama yapıldığında Yüksek Seçim Kurulu oy seçimi zamanında kaç defa itirazda bulundu. E şimdi Suriyeliler gitti. Yüzde cukkayı aldılar götürdüler. Ya şimdi ne olacak? Tekrar çağırsanız dahi gelmeyecekler. O yüzden boynunuz kime? Türkiye vatandaşına. Türkiye vatandaşı da artık gözünü açtı. Maymunculuğu oynuyordu. Onlar da biliyorlardı. Fakat ne yaptılar? Maymun gözünü açtı. Hadi bakalım. Erken seçim. Eğer ki Esad mıydı neydi? Genel af ilan etmemiş olsaydı veya onun yerine geçen Suriye'nin başkanı şu an kim ben bilmiyorum. Esad olarak biliyorum ben. Herhalde o ebedi kokurik mi oldu? Ha. Şimdi kimi çağıracaksınız? Merakla bekliyoruz efendim. Ha gerçi burada e, Türkmenistanlar var, Gürcistanlar var da çoğunluklu değil.